Ama dava nedir abi? Dava İslam davasıyla yılmak yok. Yılmak asla yok. Şunu unutmayalım abi. İslam veya dava dediğimiz dava ne üzere temel, temeli ne üzere kurulmuştur? Kan üzerine, ter üzerine, anlatabildim mi? Yılmadan çalışmak üzerine. Bunların üzerine bina edilmiş. Öyle efendim ben rahat koltuğumda oturayım, keyfime göre de yaşayayım, keyfim ne istiyorsa onun da peşinden gideyim, İslam'da temellensin, filizlensin bir yerden. Öyle bir öyle bir hayat yok yani. Olmadı da zaten ortada son iki yüz senedir işte veya son üç yüz senedir Tanzimat'la beraber, Osmanlı'nın yıkılmasıyla beraber başlayan bir süreç var ki Batı aldı başını gidiyor, her manada gidiyor. Tamam, din, dini manada bir yere gitti yok. Daha da karanlık dönem yaşıyor. Ama Batı, Bernard Lewis'in dediği gibi Batı ne yaptı? Orta Çağ'ın sonunda bütün İslami kaynakları kendi diline çevirdi. İslam'ın bütün kaynaklarını, işte bizim ulemanın yazdığı o kaynakların hepsini kendi diline çevirdi ve öyle bir kalkınma sürecine girdi ki daha yetişme mümkün değil. Çünkü yetiştirdiğimiz adam yok. Yetiştirebileceğimiz adam da yok. Çünkü eldeki sermaye nasıl bir sermaye? Sadece takliden bina, taklide binaen bir sermaye. Sürekli. Musab İbni Ümeyr radıyallahu anh gibi bir şeyimiz yok yani, insanımız yok. Bir buçuk milyar, iki milyar Müslüman topluluğuz. İşte bakın halimize. Musab İbni Ümeyr ki radıyallahu anh hayatı nasıl, gençliği nasıl, vefat ettiği zaman şu üzerindeki elbise, üzerindeki elbise o kan revan içinde olan o elbisesi nasıl? Üzerine örtüyorlar, alt tarafı açık kalıyor. İpek elbiseyle vefat etmiyor. Anlatabildim mi? İpek elbiseler içinde dünyanın keyfinin peşinde vefat etmiyor. Onu anlatacağım inşallah. Biz şimdi böyle ruhlara sahip olmadığımız müddetçe Allah Teala bir şey yeşertmeyecek dünyanın hiçbir yerinden. Ne yapacağız? Öncelikli olarak, öncelikli olarak bu sahabe efendilerimizin hayatlarını çok iyi kendi hayatımızda özümsememiz lazım. Kendi kalbimizde özüm, özümsememiz lazım abi ya. Kendi kalbinde özümsemediğin insanları nasıl dışarıya anlatacaksın? Onların sevgisini nasıl yansıtacaksın? İşte Taif'e gidiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.